Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samet'i çağıracağız ve çocuklarımıza yılbaşı olarak hediye kuracağız. Alo.
Alo.
Kanki gelsene.
Gideyim kanka ya.
Tamam gel oğlum ya hadi.
Salak, ben kapının önündeyim zaten.
Tamam aç kapıyı, aç kapıyı.
Ne açmışım?
Kapıyı kapat da açık dur. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Samet? Evet, video çekiyorum.
Kamera mı kurdun lan?
Video çekiyorum hadi. El salla.
Merhaba.
Şimdi bak
Oğlum biraz göz.
bizim çocuklar için ben bir yer ayarladım şimdi.
Tamam.
Yılbaşı kutlamak için.
Bunlar Pepe, Yugi.
Benim çocuk Hugi Wugi'yi seviyor, seninki.
Ha benim Pepe. Salak.
Benimki Hugi Wugi.
Bu arabalar nereden gözükecek?
Onları Arkadaşlar tek tek arabaları gösterelim istiyorsanız.
Arkadaş şu. Siktir git ya. Neyine?
Ya gel tek tek araba gösterelim.
Siktir git.
Bu bizim tırımızın dorsesini biz güzelleştirdik şimdi. Yani böyle bizim tırımızın dorsesi.
Arkadaşlar.
Aslında tırın dorsesi böyle.
Scooter'dan kısa video çekmiştim. Hatta scooter'ı göstereyim.
Evet arkadaşlar Samet'in, ya benim daha doğrusu.
Onun da benim de arkadaşlar onda kalıyor.
Yani bana verdi. Bizim evde video falan çekiyor. Gel oğlum gel.
Ben onların evde kalıyorum arkadaşlar. Bizim arkadaşlar Hatay'da evimiz yıkıldı. Bu arada arkadaşlar bakın şöyle.
Saat. Tamam ama sen, ben bir çıkayım hele sen geç. Sen adam akıllı geç.
Enes abini de arasana.
Alo. Enes abi gelsene lan.
Hastanedeymiş, gelmeyecekmiş.
Abi gelme gelme, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar Samet'in skuterını alayım istiyorsanız size çekeyim şöyle. Yani.
Arkadaşlar size kaydıracağım bakın şimdi. Arkadaşlar bu lastikle kayılmıyor. Bunu böyle lifte şey basarak oluyor.
Dur.
Bak çek oraya, geç oraya. Şu yatağa geç manyak.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani biraz göremediniz ama yine de bir şey olmaz.
Tam yere koy. Tam yere koy.
Tam böyle çekelim size.
Arkadaşlar size böyle bir tane daha kısa video çekeceğiz.
Gelecek yakında ama.
Bugün.
Bugün işte yakında.
Bugün ama akşam. Arkadaşlar almak istiyorsanız size markasını göstereyim.
Markası Dipsy.
Dipsy. Dipsy. Dipsy.
Trendyol'a giriyorsunuz. Direkt Dipsy diyorsunuz. 13-14 yaşları var. 12-11 yaşları var falan.
Yok 20 var.
20 yaşları falan var.
30'da var, benim annem biliyor, 30'da var.
20, 30, 40, 40 var mı?
Ne sandın, babam da biliyor.
Yani 40 falan var. İstediğiniz şekilde var.
Oo!
Yani.
Almak istiyorsanız biz sarısını aldık daha yani.
Sarısı daha iyiydi.
Çınarlar mavisini almış.
Ama en iyisi benim arkadaşlar.
Büyüğünü.
Ben yolda hep geçiyorum.
Yani bana bile veriyor, oturarak ben suyun içinden geçiyorum. Çocuklara yaptığımız yer böyle.
Arkadaşlar şimdi
Bakın burada Pepe ile Hugi Bugi var.
hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size böyle kısa video çekelim.
Evet, şimdi burada böyle bir şey var.
Ya çok kısa kapattığımız özür dilerim. Biz şimdi bu çocukların doğum günü sıkıntı ya. Değil mi? Yılbaşı olduğu için.
Hem yılbaşı hem doğum günleri falan.
Kanka bak şimdi.
Tamam yeter yeter yeter. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.